Merhabalar, bugün sizinle patatesli kaşar peynirli bazlama tarifini paylaşacağım. Öncelikle bir karıştırma kabına 1,5 su bardağı unu alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağını ekleyelim. Yarım su bardağı ılık süt ve yarım çay kaşığı tuz ilave edelim. Malzemeleri karıştırarak hamur haline getirelim. Hamuru 5 dakika yoğuralım. Hamuru buzdolabı poşetine sarıp 1 saat buzdolabında bekletelim. Bir orta boy patatesin kabuklarını soyalım. Küp şeklinde doğrayalım. Patatesleri bir tencereye alalım ve üzerlerini geçene kadar su ilave edelim. Tuz ilave edelim ve patatesler yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Sonra patatesleri bir tabağa alıp çatalla ezelim. Düz bir zemine biraz nişasta dökelim. 1 saat buzdolabında beklettiğimiz hamuru alalım ve merdane yardımıyla çok ince olmayacak şekilde açalım. Hamuru açtıktan sonra ortasına 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peynirin yarısını koyalım. Kaşar peynirin üzerine patates püresini ilave edelim. Son olarak kalan kaşar peynirini de ilave edelim. Hamurun kenarlarını ortasında birleştirelim.
Hamuru yine merdane ile pişireceğimiz tava büyüklüğüne kadar getirelim. Bir tavada bir yemek kaşığı tereyağını eritelim ve bazlamayı tavaya alalım. 20 dakika orta ateşte altın üstünü çevirerek pişirelim. Bazlamamızı sıcakken keselim ve servis yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz.